Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün inşallah Sami hocamızla, kıymetli hocamızla beraber. İnşallah ilk önce bir e, Sami hocam kendini tanıtırsa. Buyurun hocam.
Adım Sami Özbakıran. Urfa Siverekliyim. bin dokuz yüz yetmiş birden beri Bursa'da ikamet ediyorum. Aşağı yukarı hemen hemen elli yıl oldu. elli yıldan beri Bursa'dayım.
Evet.
Hayatım genelde işte okul, ticaret ile geçti. Sonuç itibariyle bugüne kadar geldik.
Evet arkadaşlar, e, hocamızla birkaç inşallah e, muhabbet dediğimiz gibi olacak. E, birkaç soru soracağız inşallah geçmişle ilgili. E, hocam e, Urfa'da bir, herhalde orada doğdunuz, büyüdünüz. Bir oradan e, anlatabilir misiniz? Nasıl oldu?
Şimdi ben bin dokuz yüz elli beş Siverek doğumluyum.
Evet.
İlkokul üçüncü sınıfa kadar Siverek'te okudum. Ondan sonrası hemen hemen tamamını Gemlik Bursa'da okul hayatım devam etti.
Evet.
yetmiş birde temelli Bursa'ya geldik. İşte akşam ticareti bitirdik. Sonra Ticaret Akademisi'ne devam ettik. Fakat o siyasi olayların yoğunluğu nedeniyle o günlerde, o günün şartlarında okulu bitirmek nasip olmadı.
Evet.
Ama, ama okulu okurken bir taraftan işte fabrika hayatı, ticaret hayatı, onlarla uğraştık. Sonuç itibariyle geldik. Bir on yıl kadar da İl Genel Meclisi ve Belediye Meclisi üyeliği yaptım.
Evet.
Tabii onlar da hayata biraz farklı yönlerde renk kattılar. İşte bir şeyler, bilgi eksikliğimizi e, nispeten orada da bazı konularda katkı sağladılar.
Hocam iş hayatınızda acaba tecrübe ettiğiniz... Evet.
Şimdi siz bana böyle fırsat vermişken ben biraz bunu hep bütün ihtiyarların yaptığı şekilde aynısını yapayım ben de.
<laughs> Estağfurullah.
Biraz tavsiye niteliğinde, biraz nasihat niteliğinde yapayım. Bugünkü gençliğin, bugünkü neslin içinde bulunduğu imkanlar bizim dönemimizde tabii bu şekilde yoktu.
Evet.
Dolayısıyla biz biraz daha farklı nedenler, imkansızlıklar içerisinde büyüdük. Biz Bursa'ya geldiğimizde sekiz kardeştik. En büyüğü bendim. Ortaokul mezunuydum. yedi kardeşim vardı. Dolayısıyla istediğimiz şekilde okumak, istediğimiz şekilde dolaşma hakkı maalesef elimizde olmadı. Gündüzleri bir on yıl kadar organize sanayi bölgesinde bir fabrikada çalıştım işçi olarak. Orada çalışırken bu arada akşam ticaret lisesine ve akademiye devam ettik. Ondan sonra da işte ticaret hayatına, fabrikadan ayrıldık. Ticaret hayatına gıda ve tekstil işiyle, gıda ve tekstil işiyle uğraşmaya gayret ettik.
Evet.
Sonuç itibariyle ortaokul lise çağlarındayken mahallemize bir Hafız abi diye bir baba dostu vardı. Baba dostunun bana bir tavsiyesi oldu. Sami oğlum büyüdüğünde de sakın dedi Bursa'nın sokaklarını kendine dar etme dedi. Ben de o zaman dedim ki ya Hafız abi Bursa'nın sokakları nasıl dar olur dedim. Öyle bir hayat yaşa ki dedi Bursa'nın bütün sokaklarında, bütün caddelerinde istediğin gibi rahat gezebilesin dedi.
Müthiş bir şeymiş meğerse, bu yıllar içerisinde öğrendim. Benim de acizane gençlere tavsiyem şu. Dikkat edin, gayret edin. Özür dileyecek bir hayat yaşamamaya gayret edin. Birilerine yaptığınız yanlışlık yıllar sonra yüzünüzü kızartacak bir şekilde sizin karşınıza çıkmasın. Yaşım itibariyle bu ve buna benzer bazı olayları yaşadım, bazı olayları gördüm. İnsanlar geçmişte yaptıkları bazı yanlışlıkları o günün şartlarını bilerek, bir hadi biraz daha kibarca bilmeyerek diyelim yaptığı hatalar yıllar sonra karşısına çıktığında başını önüne eğdi. Biz başımızı önüne, önüne eğenlerden olmamaya gayret edelim. Biraz daha dikkatli bir hayat yaşayalım. Kiminle, nerede, ne zaman, nasıl, ne şekilde karşılaşacağımızı bilemeyiz. Dün işçi olan insanlar zaman içerisinde patronumuz olabiliyor. Patronumuz olan insanlar bir zaman sonra ticari hayatında başarısız olabiliyor veya farklı nedenlerle git gel şeyler yaşayabiliyor. Gençler diyelim, öyle hitap edeyim ben. Toplum hayatında üç türlü insan vardır. Önemli insanlar, değerli insanlar ve makam mevkinin önemli kıldığı insanlar. Gençler öyle yapalım ki değerli insanlardan olalım. Meslekler insanlar önem katar. Mühendis olursunuz, doktor olursunuz, mimar olursunuz, farklı alanlarda önemli insanlar olursunuz. Cenab-ı Allah size bu imkanları verir. Genç olursunuz, güzel olursunuz, yakışıklı olursunuz. Ama size düşen bu verilen, elinizde var olan imkanlara, bu önemlere bir değer katmak. Önemli olmak insanın elbisesi gibidir gençler. Bu elbiseyi size giydirenler veya giydiğiniz o elbiseler bir müddet sonra kirlenir. Ya siz çıkartırsınız ya birileri sizin elinizden alır çıkartır, onun üzerinizden çıkar. Ama değerli olmak insanın derisi gibidir. Sizi mezara kadar takip eder.
Kesin.
Siz siz olun, değerli insanlardan olun. Ama sakın ha, ama sakın ha makam, mevki ve para sizi şımartıp sizi bir yerlere götürmesin. Çünkü yarın öbür gün bunlardan güç alırsanız, bunlar elinizden gittiği zaman bir hiç olursunuz. Hiç olmamaya gayret edin. Bu anlamda hiç olmamaya gayret edin. Bizim bazen gençler, biz, bizim yaştakiler de dahil olmak üzere bazen karıştırdığımız bazı konular, konular var. Biz ayırt edemiyoruz. Ukala olmak, kibirli olmak başka bir şeydir. Vakarlı olmak başka bir şeydir. Malın mülkün çok olması başka bir şeydir. Zengin olmak başka bir şeydir. Bizim hukukumuza göre, bizim anlayışımıza göre, bizim inancımıza göre önce evladın hakkı başlar. Sonra ana baba hakkı başlar. Bütün bunları yaptıktan sonra iki insan, güzel insan bir araya geldikten sonra sana güzel bir isim koyduk, sana eğitimini verdik. Şimdi bizim sende haklarımız başlıyor diyebilmeli. Eğer bir anne baba bunu söyleyemezse o evlat onu biraz sıkıntıya sokar, zahmete sokar. Bu da onun hakkıdır gibi gözüküyor bazen. Biz ihtiyarlarımızdan, yaşlılarımızdan uzaklaşmaya başladık.
Evet.
Gittikçe gittikçe e, bireyselleşmeye başladık.
Kesinlikle.
Büyük evlerden uzaklaştık. Küçük evler kurmaya başladık.
Evet.
Şimdi çocukları büyüten genç, çocukları büyüten sevgidir. Çocukları büyütürken sadece anne baba sevgisi çoğu zaman yetmez. Buna teyze sevgisi lazım, dayı sevgisi lazım, amca, dede, nine sevgileri lazım.
Evet.
Biz çocuklarımızı bu sevgilerden mahrum ettik. Bunları vermedik. Özellikle bu korona dönemi de bu bir yıl içerisinde bu çocuklarımız tamamıyla sevgiden uzak kaldılar. Gençler, çok kötüye gidiyoruz. Size güzel bir eş lazım. Çocuklarımıza anne lazım. Evlerimize ev hanımı lazım. Annelerimize, babalarımıza yaşlılıklarında onlara bir dost lazım. Biz şimdi kalktık evliliklerimize ekonomik partneri öncelemeye başladık. Bir erkek bir şekilde kendi ailesini, evini geçindirebilecek şartlara uğraşmalı, gayret etmeli, kanaat sahibi olmalı hanımda. Ama eğer siz evlenirken alacağınız eşin ekonomik getirisiyle ilgileniyorsanız, aldığınız eş de yarın ayın otuz biri geldiğinde kendi ekonomik getirisinin hesabını sizden sormaya başladığında sıkıntı başlar. Ha, şartlar zaruriyet getirir vesaire getirir, istisnalar vardır, onlar ayrı mesele. Ama biz kadın hakları diye, kadın hakları diye diye eğer biz kadının ekonomik araç olmasını kadının hakkı olarak görürsek vallahi bu bize yazık olur. Bizim, biz öyle bir hale geldik ki evde eşine kahve, çay ikram etmeyi, eline önüne bir tabak yemek koymayı kölelik olarak addeden ama lokantalarda, kafeteryalarda, orada burada tanımadıkları yüzlerce, binlerce insana çay, kahve götürmeyi, getirmeyi vesaireyi özgürlük olarak anlattılar bize. Doğru değil. Bilmiyorum, bugün gençler geçmiştekilerini sevmiyor ama gençtekileri, eskileri pek fazla e, şey yapmıyor ama biraz da ondan da biraz sorgulamalar lazım.
Evet.
Sevgili olmak başka bir şeydir. Arkadaş olmak başka bir şeydir. Karı koca olmak başka bir şeydir. Gençler, parantez içerisinde size bir şey söyleyeyim. Bunu parantez içerisinde pek hanımlar duymasın. Hanım kardeşlerimiz duymasın. Bütün hanımlar sevgiliyken her dediklerine he diyen bir genci, bir arkadaşı çok severler. Ama evlendikten sonra kendilerine, kendilerinin sırtını dayayabilecekleri, güvenebilecekleri otoriter bir adam ararlar. Evlilik hayatı yıllarca bana bunu gösterdi. Eğer kocasında o güveni yakalayamayan, o otoriteyi bulamayan kadın sıkıntıya girer, psikolojik olarak bunalıma girer. Dolayısıyla sevgili olmak başka bir şeydir. Hele hele bir de sevgiliyken, arkadaşken o kadar argo kelimeler kullanmak, çirkin kullanmak, bunları daha başlamadan evliliği sarsıntıya sokan, sıkıntıya sokan konulardır. Geçen bir tane genç kızımız geldi, oturdu, konuştu. Konuşurken ben genç kızımıza şunu söylemişim farkına varmadan. Öyle kimselerle arkadaş ol ki gerektiğinde onları annelerinize ve anne ve babana Rahatlıkla tanıştır, onlarla e, görüştürebilirsin diye. O kızım sonra aylar sonra bana geldi. Ya Sami amca dedi. Ben senin o dediğinden dolayı şimdi biriyle arkadaş olup biriyle oturup kalkacağım zaman ben bunu annemle babamla tanıştırabilir miyim diye düşünerek hareket ediyorum. Ve bu beni çok rahatlattı dedi. Evet gençler, anne ve babanızla tanıştıramayacağınız insanlarla, kız olsun erkek olsun herkes için söylüyorum. Tanıştıramayacağınız birisiyle arkadaş olmayın. Toplum sıkıntıya gidiyor. Dolayısıyla bu toplumun sıkıntılı ortamından sizin anneleriniz, babalarınız kadar kimse size yüreğini, kimsenin yüreği yanmaz. O annelerinizin, babalarınızın, büyüklerinizin yüreğini yakmayın.
Hocam peki tekrar dünyaya gelecek olsanız acaba e, ne eksikleriniz var? Onları tamamlamak ister miydiniz?
Cenab-ı Allah bana çok güzel bir hayat yaşattı.
Evet. Maşallah.
Varlığı da güzeldi, yokluğu da güzeldi. Ee, yoklukta çok farklı şeyleri öğrendim. Varlıkta çok farklı şeyler öğrendim. Ee, İranlıların bir sözü vardı. Ben bir gün İran'a gittiğimde böyle İranlılar otururken İranlardan bir tanesi bir cümle kullandı. Sami Bey dedi, ben razıyım Allah'ın rızasından dedi. Biz kimiz ya? Vallahi ben Allah'ın rızasından çok razıyım. Şimdi inşaatlarda Bursa'ya yeni geldiğimiz zaman tabii daha önce ilk başta söyledim, sekiz kardeşlik en büyük bendim. Tabii o zaman ekonomik imkanlar, sıkıntılar şey, çalışmak zorundaydım.
Evet.
İnşaatlarda demirciliğe başladım, çalıştım. Yıllarca inşaatlarda hep demircilik yaptım. Yani bugün laf arası bir inşaat verilse, projeye okuyan biri olursa ben de demirini bağlarım Allah'ın izniyle hala. Dolayısıyla inşaat işlerinde çalıştım. İnşaatla ilgili kısa bir hatıramı anlatayım. Mahallede bir gün bir inşaat yapmamız gerekti. Tabii inşaat elbiselerini giydiği zaman o zaman ticaret lisesinde de mi, akademide mi ne okuyordum geçmiş gündür. Ee, mahallede o iş elbiseyle çalışmak dolayısıyla nefsime ağır geldi. Utandım, zor geldi. O gün işe gitmemeye niyetlendim, kaytardım ama patronum, ustam ısrar edince geldik. Orada mahallemize bir e, Nimet Hanım teyze diye bir teyzemiz vardı. Biz eskiden mahallemizdeki komşularımıza hanım teyze diye hitap ederdik. Nimet Hanım teyze geldi, benim saçımı okşadı. Aferin oğlum, aferin dedi. Sen hem okul okuyup hem de inşaatlarda demircilik mi yapıyordun? Maşallah, aferin dedi. Beni övdü. Beni onore etti. Benim o anda bütün terim, utanmam, o bütün neşem hepsi kayboldu.